Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gazi. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başlıkta da göründüğü gibi bugün Kotor'dayız. Kotor benim Karadağ'da en sevdiğim yerlerden biri. Hatta ilk sırada. Tarihi falan gerçekten çok güzel. Old Town mükemmel. Bugün sizlere oraları gezdireceğim. Şimdi şöyle aslında göstereyim size biraz. Az sonra Old Town'a gireceğiz. Eğer olursa, eğer açıksa hemen şu karşıda, şu yukarıda görünüyor mu bilmiyorum. Orada e, kale var. Çok güzel manzarası var. Hatta şu altta da küçük bir kilise var. Orada e, yine aynı şekilde o yoldan gidiyor. Eğer çıkabilirsek bayağı uzak bir yer. Yani bayağı yürüyüş yolunun uz- e, uzun olduğu bir yer. Eğer açıksa kaleye de çıkacağız. Şimdi Old Town'a doğru gidiyoruz. Eskişehir. Old Town'a yani surların içine girmek için üç kapı bulunuyor. Kuzey, güney ve deniz tarafı kapısı. Kuzey kapısına surların hemen yanındaki Sukurda Nehri'nin üzerindeki köprüden ulaşabiliyorsunuz. Montenegro kıyısında eşsiz bir körfez üzerinde bulunan Kotor, gelenek ve tarihin birleşimi olan çarpıcı manzaralarını ayaklarınızın altına seriyor. UNESCO Dünya Miras Alanı listesinde bulunan Eskişehir yani Old Town on ikinci ve on dördüncü yüzyıllar arasında inşa edilmiştir. Kotor, Aziz Trifon Katedrali, Karadağ'daki ilk Roma Katolik katedrallerinden birisidir. Pek çok defa restore edilen katedral UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır.
Orta Çağ mimarisinin yanı sıra Roma ile Venedik izlerini taşıyan şehir, kültürü ve doğasıyla turistlerin büyük ilgisini çekiyor. Evet arkadaşlar, şu an bir hatıra para yapan bir makinenin önündeyiz. Şimdi onu deneyeceğiz. bir euro ile çalışıyor makine. bir euroyu şuraya koyuyoruz. on senti de buraya koyuyoruz. beş sent de oluyor. Bıraktık paraları. Şimdi kolu çeviriyoruz. Kendi paramızı kendimiz yapıyoruz. Evet. Şöyle göstereyim parayı. Şöyle bir hatıra fotoğrafı yaptı. Üzerinde Kotor Montenegro yazıyor. Şöyle bir para. Şöyle daha net göstereyim. Bu şekilde. Kotor'u yüzyıllar boyunca korumuş olan ve dört kilometreyi aşan şehir duvarları Aziz İvan Kalesi'ne çıkıyor. Biz de şimdi tarihi şehri kuş bakışı görmek için bir buçuk iki saat sürecek zorlu Kotor Kalesi tırmanışımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Kotor Kalesi'ne girişin tam önündeyiz. Şimdi şöyle yukarıya çıkacağız. Muhteşem bir manzara var gerçekten. Size oraları göstermek istiyorum. Şimdi başlangıç noktası burası.
Şöyle göstereyim. Normalde burada bir güvenlik duruyor. Bu da on beş euro gibi bir fiyatı var. Ama şansımıza kapalıymış. Hani e, güvenlik yok burada. Biz yine de çıkacağız. Yukarıda çok güzel görüntüler vereceğiz size. Gerçekten siz de hayret edeceksiniz. Yukarıda görüşürüz. Şimdi size çok güzel bir giriş manzarası daha bu. Yani bu daha başlangıç. Buyurun. Yukarıda gerçekten çok güzel manzaralar var. Buraya kadar gelirseniz eğer mutlaka ama mutlaka kaleye çıkın. Tavsiye ediyorum. Kotor Kalesi dokuzuncu yüzyılda on beşinci yüzyıl arasında Kotor'u işgallerden korumak amacıyla inşa edilmiştir. Kaleyi Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa da körfez girişindeki zincirler ve güvenlik kulelerini aşarak kuşatmıştır fakat başarılı olamamıştır. Orta Çağ mimari özelliklerini yansıtan kale, Adriyatik Denizi'nin eşsiz manzarasına sahip, her adımda Kotor'a hayranlığınız daha da artıyor. Muhteşem. Evet arkadaşlar, şimdi yolun üçte birini falan yürüdük. Üçte ikisi kaldı. Şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız şu an. Çok yorucu bir yol bu arada. Ee, kaç adımdı Mehmet burası?
Yaklaşık üç bin yedi yüz basamak, üç bin yedi yüz basamak, bir buçuk iki saat arası tırmanış var. E, kişiden kişiye bu saat süre değişebilir. Ama e, buraya çıkarken yanınızda su, muz, fındık, fıstık gibi enerji verici yiyecek içecek muhakkak bulundurmalısınız. Çünkü çok enerji sarf ediyor insan yukarı çıkarken.
Evet. Yukarıda da satılıyormuş ama yukarıda çok pahalı. Ben hiç çıkmadım. Mehmet çıkmıştı. Ee, su iki üç euro falan diyor. Aşağıdan alın. Muzunuzu, işte çikolatanızı falan, enerji verecek şeyleri. Kaleye çıkarken bin beş yüz on sekiz yılından kalma Meryem Ana Kilisesi'nde mola verebilirsiniz. Şimdi size bir de şuradan tam bir manzarayı göstereyim. Gerçekten çok yüksekteyiz. Görüyorsunuz karşı dağları. Şu an kaleyi yarıladık. Çok yoruldum gerçekten. üç bin dört yüz basamak var demiştim. Yaklaşık iki bin basamağını falan çıktık. Ama çok yorucu bir parkur değiyor ama. Şimdi size öyle bir manzara göstereceğim ki yolun üçte ikili kısmını tamamladık şu an. Bakın. Daha biraz daha çıkacağız. Kale hemen şu yoldan böyle çıkacağız. Zikzak çizeceğiz şuralardan. Hemen. Kale tam olarak şurası. Tam elimle gösterdiğim yer. Yaklaşık bir yirmi beş dakika falan bir yürüme mesafemiz kaldı. Ama değiyor. Yorgunluğuna da değiyor. Parkur zorlu bir parkur. Ama manzara mükemmel. Evet. Zirveye yaklaştık. Son bir beş on dakikamız falan kaldı. Ama bittik. Gerçekten bittik yani. Şimdi size buradaki manzarayı göstereceğim. Buyurun. Manzara bu şekilde.
Tam dağın seviyesine geldik, karşıdaki dağın seviyesine. Hatta biraz daha çıkacağız. Şöyle göstereyim. Şurası bir beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Şöyle bir zikzak çizip en üste gideceğiz. Ama müthiş yorulduk.
Mutlaka su.
Mutlaka mutlaka ama mutlaka yanınıza su almayı unutmayın. Buyurun. Manzara bu arkadaşlar. Şu an hemen hemen en zirvedeyiz değil mi Mehmet?
Evet, zirveye geldik şu an.
Evet.
Ee,
Şu an sizin yapmanız gereken tek şey, ben sizin için çıkarım arkadaşlar. Daha yüksek yerlere de çıkarım. <laughs> Videoyu beğenip kanala abone olmanız.
ve buraya geldiğinizde de bu şekilde kilitler asıp dilek dileyebilirsiniz.
Evet, bunları da göstereyim size.
Hatıra kalmış olur hem de sizin için. Aşıklar Köprüsü. Okey.
Devam edelim Mehmet Bey.
Igen. Az, hogy külföldön és
Ben buraya ilk defa geldim. Mehmet buraya daha öncesinde çıkmış. Onun rehberliği eşliğinde gidiyoruz. Mehmet Bey, Mehmet Bey nerelere geldik? Daha tırmanacak mıyız Mehmet?
Şimdi zirveye geldik. Burada mini market büfe tarzı bir yer var. Orada su fiyatlarını ve e, yiyecek kola fiyatlarını falan soracağız. Aşağıda ne kadar, zirvede ne kadar, ona göre bir değerlendirme yaparız.
Ha, burası. Mehmet bana market demiştin ya, yukarıda böyle büfe tarzı bir yer var. Çok böyle şey, farklı bir şey bekledim yani.
Ama buraya için yani yetiyor. Burası için. Şimdi soralım.
Evet Mehmet Bey, soralım lütfen.
Bravo.
Voda how much? two euro.
Two euro.
This two fifty.
İki buçuk.
Sneakers? Two. Okay.
Kola. Kola how much?
Cola? two fifty.
Two fifty. Okay.
Okay. Wow.
Thank you so much. Evet, duydunuz arkadaşlar fiyatları. Yani aşağıda şu suyu şu suyu elli sente mi almıştık?
elli cent. Bu
Evet, aynen elli sente almıştık bunu. Burada iki euro. Şimdi şöyle şuradan bir size manzarayı, netliğini göstereyim, manzaranın güzelliğini.
zirveye geldik. Şu an keyif zamanı. Artık manzara izleyip, evet, manzara izleyip dinleneceğiz.
Oturacağız değil mi artık? Tamam. Gerçekten yaklaşık saat şu an kaç? Ee, yaklaşık bir buçuk saattir falan yürüyoruz, tırmanıyoruz. Üstelik biz çok mola da vermedik. Ona rağmen bir buçuk saat yani.
Evet, minimum dinlenme ile
Сейчас, подожди. Тут у меня не приближается.
Dayı üşüyeceksin dayı. Şurada ne var Mehmet? Bir de şuraya bakalım. Burada bir kanyon mu var?
eski harabeler var.
Aa, evet, burada eski harabeler var.
Yerleşim yeri, kale kalıntıları, bina kalıntıları ve yukarısına doğru e, tekrar o kalıntılar ve harabeler devam ediyor.
Çok güzel.
Şu an ayakta kalan kısım burası. Ve görülmeye değer yer de burası.
Gerçekten çok güzel. Şu tarafa gidelim. Bu kale kaç yıllıktı Mehmet? iki bin beş yüz müydü?
Bu kale ve e, Kotor Old Town iki bin beş yüz yıllık bir geçmişe sahip.
Evet.
Burada birçok e, imparatorluk, Roma İmparatorluğu, Venedikliler, Cenevizliler, birçok imparatorluk burada yaşamış, ticaret yapmış, burayı kullanmış.
Roma İmparatorluğu herhalde. Venedikler hatta burayı yapmış diye biliyorum. Evet. Old Town da yine aynı şekilde. Şey, Kotor'daki Old Town. Sonunda son basamağa atıyorum arkadaşlar. Evet. Ve en tepedeyiz. Kalenin en üstündeyiz.
Çok yüksekmiş aynen.
Burası Kotor Kalesi'nin arka tarafı. Ee, buranın manzarası pek yok ama ön tarafın manzarası görülmeye değer. Yaklaşık bir buçuk saat bir tırmanış oluyor. Bir buçuk iki saat.
Biz gerçekten hızlı tırmanmamıza rağmen bir buçuk saat geçti.
Ama evet, kesinlikle.
Bir buçuk saattir pek de durmadık. Tek bir yerde ya da iki yerde mola verdik. Orada da üç dört dakika falan durduk.
Kotor'a gelen her turist, her insan kesinlikle bu kaleye çıkması lazım.
Ama çok pa-, pahalı Mehmet. Normal sezonda ne kadardı? Biz en son baktığımızda yazın.
Ee, üç euro beş euroydu.
En son geldiğimizde ne kadardı?
En son geldiğimizde iki hafta önce geldik, on beş euroydu.
on beş euroydu.
Sadece kaleye giriş ücreti.
Evet, on beş euro. Yani burada bir şey eğer tutunca, bir şeye çok böyle rağbet olunca hemen fiyatı arttırıyorlar.
Evet, kesinlikle.
Eğer burada on beş euro olsaydı, yani adam güvenlik orada dursaydı biz arka yoldan gidecektik. Bir yol daha var. Mehmet hatta orayı biliyormuş.
Ama pek tekin değil.
Evet, pek tekin değil ama o yoldan giderdik. on beş euro bence verilmez Mehmet. İki kişi otuz euro.
Yok, kesinlikle verilmez.
Evet, şuradan bir de.
Çekilen yorgunluk manzarayı görünce değiyor.
Evet, bir de şöyle burada teleferik de, e, faaliyete girecek. O da ya, sanırım yaza yetişir diye düşünüyorum, altı yedi aya. Şöyle bir manzara. Şimdi burada oturup buranın keyfini çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şu an Kotor'un en zirvesindeyiz. Kalenin en zirvesindeyiz. Size burayla alakalı birkaç şey söyleyeyim. Buraya gelecek olanlar varsa eğer. Şimdi burası Podgorica'ya yaklaşık şahsi araçla kırk beş dakika falan sürüyor. Otobüs de var. Her saat başı otobüs de var. Yanılmıyorsam otobüs on euro falan olması lazım. dokuz on euro falan olması lazım. Ee, burası sezonda çok pahalı. Yani sezonda inanılmaz pahalı. Çünkü turistik bir yer. Sadece yaz sezonunda çalışan bir yer aslında. Şu an şeyi de gösterdim. Old Town'u da gösterdim. Old Town'da aslında birçok e, yer kapalı. Yani gerçekten güzel yerler vardı. E, oralar kapalı. Çünkü sadece yazın çalışıyorlar. dört ay çalışıyorlar. Geri kalan sekiz ay çalışmıyorlar. E, öyle de bir şey var. Otel fiyatları falan da e, yine aynı şekilde yazın oldukça pahalı. Oldukça e, fiyat yani yüz euro, yüz yirmi euro. Yani bayağı böyle çıkıyor. Ama e, şimdi mesela şu an sezon değil. Şu an bu arada beş Aralık. Gerçekten hava şu an mükemmel. Yani kısa kolluyla falan geziyoruz. Düşünün yani. Mont falan giymiyoruz. Üstelik o kadar da tepede olmamıza rağmen. Gerçekten çok güzel bir yer. Benim e, Karadağ'da en sevdiğim yer. Yani gitmekten zevk aldığım, gelince ve mutlu olduğum tek yer Kotor. Zaten Perast var. Aslında Perast en sevdiğim yer. O da Kotor'a bağlı. Birazdan oraya da gideceğiz. Orayı da size göstereceğiz. Şimdi sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kotor gezimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik e, kalın sağlıcakla diyorum. Görüşürüz.